Gel kanka şuradan geçelim. Tamam. Eyvah, bir tane kaplan düşmüş. Evet, hemen can kurtarana, can kurtarana haber verelim. Aynen. Can kurtaran, burada bir kaplan düşmüş. Bize yardım eder misin?
Geldim. Benim görevim bu. Nerede?
Hemen şurada.
Hemen alayım.
Evet. Bak burada.
Hemen aldım.
Evet.
Attım.
Pa- Bakalım kamera kayıtlarına nasıl düşmüş.
Hastaneyi attım. Hastane atılır mı? Yanlış dedim. Tamam, kamera kayıtlarına bakalım.
Tamam hadi.
Bakıyoruz.
Bakıyoruz.
Öyle yürüyormuş. Bir anda düşmüş.
Bir anda düşmüş. Onun düşmesine ne sebep olmuş acaba?
Bilmiyorum ki.
Bakalım önceden belki biri gelip onun düşmesine sebep olmuştur.
Evet, olabilir.
Bakalım. Şuraya bir bidon yağ dökeyim de. Bir tane kaplan buradan düşsün. Ho ho ho.
Aa, evet.
Evet, karpuz adam ya yağ dökmüş oraya.
Hem hemen polise bildirelim.
Evet. Evet, çabuk polis gelsin.
Polis. Polisi aradım polis.
Polis.
Hadi hemen gel.
Galiba polis geliyor ama ne zaman gelecek bilmiyorum.
Polis gelmedi. Ve kaplan hastanede.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Gü- Can kurtaran.
Efendim.
Bu, bu polis aynı o yağ döken adam değil mi?
Evet.
Evet. Galiba bizi kandırmaya çalışıyor.
Sen ne yaptın?
Sen ne yaptın? Seni çabuk tutuklayalım.
Seni hemen polis merkezine attık.
Evet.
Yaşasın gitti. Otobüsünü de kıralım çat.
Yaşasın. Evet, şart. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.